Efendim karşınızda Buse.
Evet.
Buse kendisi efendim, kendisini tanıtacak.
Şöyle.
Buse kendini tanıtır mısın bebeği?
Sevici lezbiyen.
Evet.
Sevici lezbiyen Buse.
Şimdi Buse'yi yanlış tanıyorsunuz.
Evet. Evet.
Buse aslında kendisi sevici, lezbiyen, yani kendisi kadın kimliği taşıyan fakat erkek ruhu olan, erkek ruhlu bir kadın, yani sevici, lezbiyen oluyor.
Evet. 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 Evet.
Gördüğünüz gibi Buse'ciğim, Buse'ciğimin en sevdiği sanatçı.
Hı hı. Evet.
Onun için bunu taşıyor yanında.
Evet. Hı hı.
Söylemek istediklerim var mı Buse? Güzel yüzünü görsünler.
Kadınım ayol. Kızım, orospuyum.
<laughs>
Kadınım, kızım, orospuyum. Al şunu da kız.